Fenerbahçe transfer haberleri, Uğurcan Çakır'da son viraj. Süper Lig'de bu sezona beklentilerin uzağında bir başlangıç yapan Fenerbahçe, kaleci transferinde rotasını yeniden Trabzonspor'un kaptanı Uğurcan Çakır'a çevirdi. Sarı lacivertliler, uzun süredir gündemden düşmeyen bu transferde artık sona yaklaşmış durumda. Gelen son kulis bilgilerine göre, iki kulüp arasındaki görüşmelerde önemli mesafeler kaydedildi ve anlaşmanın resmileşmesi an meselesi. Jose Mourinho'nun kadro planlamasında öncelikli olarak istediği isimlerin başında yer alan Uğurcan Çakır için Fenerbahçe'nin, Trabzonspor'a İsmail Yüksek ile birlikte ek bir para teklifi sunduğu öğrenildi. Bordo Mavili yönetimin bu teklife olumlu yaklaştığı ve masadaki görüşmelerin oldukça ileri seviyeye taşındığı ifade ediliyor. 28 yaşındaki milli kaleci, son yıllarda Trabzonspor'un kalesinde gösterdiği istikrarlı performansla sadece kulübünün değil, aynı zamanda Türk futbolunun da en güvenilir isimlerinden biri haline geldi. A milli takımda da düzenli olarak forma giyen Uğurcan, saha içindeki liderliği ve kritik anlarda yaptığı kurtarışlarla taraftarların gönlünde özel bir yere sahip. Eğer bu transfer resmiyet kazanırsa, Fenerbahçe uzun süredir devam eden kaleci arayışını noktalayacak. Trabzonspor ise orta sahasına milli takımda da görev yapan İsmail Yüksek gibi dinamik ve enerjik bir ismi kazandırmış olacak. Bu takas, Süper Lig'de son yılların en dikkat çekici hamlelerinden biri olarak kayıtlara geçebilir. İstanbul'a transfer ihtimali, yalnızca Fenerbahçe taraftarları için değil, Türk futbol kamuoyu için de büyük bir merak konusu. Çakır'ın sarı lacivertli formayı giymesi, ligde güç dengelerini değiştirecek hamlelerden biri olarak yorumlanıyor. Önümüzdeki günlerde yapılacak resmi açıklama, sezonun en ses getiren transferlerinden birini tarihe yazdırabilir.